Ama şimdi ne oldu? Tek adaylı ön seçim, tek adaylı kurultay. Bugün Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı ile beraber Cumhurbaşkanlığı adaylığını netleştirmiştir. İlerleyen bölümlerde konuşuruz.
Tabii.
Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Özgür Özel'dir.
Tabii.
İmamoğlu şansı iyi kullanamadı ve bugün bu duruma düştü. Özgür Özel aynen sizin dediğiniz gibi kayyum atanma tehlikesine karşı biraz da aceleyle davranarak hem kendi liderliğini pekiştirdi. Ekrem İmamoğlu'ndan kötü anlamda söylemiyorum, siyaseten söylüyorum. Şimdilik kurtuldu. Bakın hep söylüyorum. Toplumları ve siyaseti incelemek istiyorsanız sosyolojiyi iyi bileceksiniz. En azından bilmeye gayret edeceksiniz. Burası 600 küsür sene imparatorluk, 100 sene cumhuriyet. Hangisi daha büyük? 600 mü 100 mü? Ya padişah oğluyla tahtı paylaşmamış. Ya oğlu ya evladı, bir insanın evladından daha kıymetli bir şey var mı? E şimdi İmamoğlu Özgür Özel'le niye paylaşsın? Özgür Özel İmamoğlu'yla niye paylaşsın?
Niye? Aynen.
Bunu Davutoğlu, Recep Tayyip Erdoğan'da da gördük. Ya Sayın Davutoğlu çok başarılı olabilir, iyi bir akademisyen, iyi bir hoca olabilir. Çok saygı duyuyorum. Muhabbetimin olduğu birisi. Ama Recep Tayyip Erdoğan olmasa Davutoğlu o makama gelemezdi. Ama ne oldu? Davutoğlu ile Recep Tayyip Erdoğan bile birbirine girmek durumunda kaldı. Bu böyledir. Siyasette benim adamım ben getireyim, bana bağlı kal. Yok, böyle bir dünya yok. Ne kadar çok insanı daha gençlik kollarından başlayarak siyasete soktuysam, gel benim yanımda ol, hepsi bana kazık attı. Ama yadırgamıyorum bunu. Bu böyledir.
Siyaset diyorsunuz.
<laughs> Siyasetin doğası budur. Ben de birilerine kazık atmışımdır. Bu kadar basit.
Tabii tabii tabii.
Siyasetin doğası bu. Şimdi Özgür Özel liderliğini pekiştirdi.
Acımak yok.
Genel başkan oldu. İmamoğlu içeride. Ne zaman çıkar, ne olur bilmiyoruz.
Nasıl takip ediyordur İmamoğlu? Olanı bitene ne diyorsunuz?
Bence çok üzülüyordu. Çünkü bakın ne oldu biliyor musunuz? Kemal Kılıçdaroğlu, Deniz Baykal'ı ve biraz önce söyledim Mustafa Bey. Bakın Önder Sav belli bir kesimde karşılığı olmayabilir.
Evet.
Belli bir kesimin hiç haz etmediği birisi olabilir. Ama şu Türk siyaset tarihinde bu delege işlerini, kurultayları, kongreleri en iyi bilen 3 kişiden bir tanesidir. Su götürmez bir tartışma. Deniz Baykal zamanında aslında partiyi yöneten asıl kişi odur. Öyle anlatıyorlar ki Önder Sav'ın katına asansörle bile çıkmak mümkün değilmiş. Ben o zaman CHP'de değildim. Ben Önder Sav tasfiye olduktan sonra CHP'ye girdim. Şimdi böyle bir konjonktürde Kemal Bey onu tasfiye edip geliyor. Bütün seçimleri kaybetmesine rağmen 2010 Mayıs'ından 2024'e kadar, 2023'e kadar özür diliyorum, genel başkan oluyor. Ve Özgür Özel çıkıyor, Kemal Bey'i deviriyor. Oradaki ana faktör, ana güç Ekrem İmamoğlu. Evet. Şimdi İmamoğlu oturup şöyle düşünüyordur. Ben olsam ben de düşünürüm. Para benden, güç benden, her şey benden. Özgür Bey devirdi.
Tabii.
Şimdi Özgür Bey'in liderliği pekişti, genel başkanlığı pekişti. Ve bir zaman sonra şunu da göreceğiz. Bu bir iddiadır, tutar tutmaz. Şimdi Saraçhane, işte insanlar gitti. Özgür Bey ne dedi? Her cumartesi, yanlışsam beni düzeltin, bir vilayette, bir şehirde bir miting. Her çarşambada İstanbul'un bir ilçesinde yine bir miting.
Bakalım 2 ay, 3 ay, 4 ay geçtikten sonra hakikaten her cumartesi, her vilayette bir miting olacak mı?
Olacak mı?
Ve her çarşamba İstanbul'un bir ilçesinde bir miting olacak mı? Olursa ben derim ki yanılmışım. Gayet doğal ama ben olmayacağını düşünüyorum.
Ama yanılmayacağınızı düşünüyorsunuz bence.
Ben yanılmayacağımı düşünüyorum. Zamanla bu mitinglerin, bu şeyler tabii ki Özgür Özel'ine çıkacak. Ekrem İmamoğlu'na özgürlük diyecek, hakkını arayacak. Bundan yana bir problem yok. CHP'li yöneticiler de konuşacak. Ama şu sokaklardaki protestoların, yani demokratik protestoların, mitinglerin bir süre sonra biteceğini düşünüyorum. <coughs> Aynısını Esenyurt'ta gördük. Esenyurt'ta belediye başkanı görevden alındı. Bütün milletvekilleri gitti. Dediler ki biz bundan sonra haftanın her günü burada nöbetteyiz. Evet, bir 10 gün, 15 gün, hatta 20 gün bu söylediklerini uyguladılar. Şimdi ben soruyorum. Kaç milletvekili her gün Esenyurt Belediyesi'nin önünde nöbette? Bak çok net bir şey söylüyorum.
Hiç milletvekili.
Aksi varsa bana söylesinler. Şimdi onun için bütün bunları da alt alta üst üste koyunca Özgür Özel liderliğini pekiştirdi.
Doğru.
Genel başkanlığını pekiştirdi.